Merhabalar arkadaşlar, Paraksilen'e hoş geldiniz. Ben Mehmet Sait Özdemir. Hayatı anlamaya çalışan, dünyayı, evreni, yaşamı anlamaya çalışan ve anladığı kadarını veya anladığı zannettiği şeyleri çevresine anlatmayı, aktarmayı seven, bilgiyi paylaşmayı seven bir insanım. Teknolojiyi çok seviyorum. Amatör olarak fotoğrafla ilgileniyorum. Amatör insansız hava aracı kullanıcısıyım. Soru bankası yazarıyım. Limit AYT ve Hız ve Renk AYT soru bankalarının yazarıyım. Kimya öğretmeniyim aynı zamanda, tahmin edeceğiniz üzere kanalımda. Covid-19 süreci öğrencilerimizle aramızda mesafe olmasına yol açtı. Ben de sadece online ders anlatmak değil, aynı zamanda bu derslerin de bir kaydı olmasını istedim. Bu yüzden kendi notlarım ve kendi sorularımla yaptığım, anlattığım dersleri buraya yükledim. Umarım size de faydası olur. Lise kimya müfredatında herhangi bir sıkıntınız olursa buradan veya Instagram Paraksilen hesabından yazabilirsiniz. Zaman içinde bütün konular tamamlanacaktır. Bu konulardan anlamadığınız yerler olursa yine ayrıca yazabilirsiniz. Ayrıntılı anlatmamı istediğiniz yerler olursa yazabilirsiniz. Zaman içinde kitaplardan veya denemelerden sorular da yer alacaktır. Soru çözümleri de yer alacaktır. Umarım kanalın size faydası olur. Görüşmek üzere.